Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında açıklanan verilere göre Yozgat ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Türkiye'de Yozgat nüfusuna kayıtlı kaç kişi yaşıyor bunu inceleyeceğiz. on dört Çandır. Çandır Yozgat'ın en küçük ilçesidir. Nüfusu dört bin dört yüz otuz dört. on üç Yenifakılı. Yenifakılı'da nüfus beş bin üç yüz seksen üç. on ikinci sırada Aydıncık var. Aydıncık ilçesinin nüfusu on bin iki yüz sekizdir. Önceki yıl ilçede nüfus bin üç yüz kırk dört kişi azalmıştır. iki bin yirmi üçte Yozgat'ta nüfusu en çok azalan ilçe Aydıncık olmuştur. on birinci sırada Kadışehri var. on bin altı yüz on iki nüfusla. onuncu sırada Saraykent yer alıyor. İlçede on bir bin sekiz yüz yirmi sekiz kişi ikamet ediyor. dokuz Çayıralan. Çayıralan'da nüfus on iki bin dört yüz altmış bir. sekizinci sırada Şefaatli var. Şefaatli'nin nüfusu on dört bin beş yüz doksan dört. yedinci sırada Çekerek var. Çekerek'te nüfus on sekiz bin yedi yüz seksen bir. altı Sarıkaya. Yozgat Sarıkaya'da nüfus otuz bir bin sekiz yüz altmış altıdır. beşinci sırada Yerköy var. Yerköy'de otuz üç bin üç yüz yetmiş yedi kişi ikamet ediyor. dört Boğazlayan. Boğazlayan'ın nüfusu otuz beş bin yetmiş beş. Üçüncü sırada Akdağmadeni var. Akdağmadeni'nin nüfusu kırk bin sekiz yüz kırk ikidir. İkinci sırada Sorgun var. Sorgun merkezin ardından en büyük ilçe. Nüfusu seksen bin altı yüz on sekiz. İlk sırada Yozgat Merkez var. Yozgat Merkez'de nüfus yüz on bin altı yüz yirmidir. Önceki yıl Yozgat Merkez'de nüfus bin dört yüz yirmi üç kişi artmıştır. iki bin yirmi üçte Yozgat'ta nüfusu en çok artan ilçe merkez olmuştur. iki bin yirmi dört yılında açıklanan verilere göre Yozgat'ın toplam nüfusu dört yüz yirmi bin altı yüz doksan dokuzdur. Önceki yıla göre ilde nüfus toplamda iki bin iki yüz elli yedi kişi artmıştır. Türkiye'de Yozgat nüfusuna kayıtlı insan sayısı bir milyon iki yüz otuz beş bin iki yüz kırk altıdır. Bu kişilerin sekiz yüz yetmiş yedi bin altı yüz altmış beş tanesi Yozgat'ın dışında ikamet ediyor. Yani Yozgatlıların çok büyük bir çoğunluğu Yozgat'ın dışında yaşıyor. Her üç Yozgatlı'dan ikisi Yozgat'ın dışında yaşıyor diyebiliriz.
Peki Yozgatlılar Yozgat dışında en çok hangi illerde bulunuyor? İlk sırada başkent Ankara var. Ankara'da ikamet eden üç yüz doksan bin dokuz yüz kırk beş kişinin nüfusu Yozgat'a kayıtlıdır. Ankara'daki Yozgatlıların sayısı Yozgat'taki Yozgatlıların sayısından fazladır. İkinci sırada İstanbul var, yüz elli bin üç yüz sekiz. Üçüncü sırada Kayseri var, yetmiş bin dört yüz doksan bir. Dördüncü sırada İzmir var, otuz altı bin altı yüz yirmi bir. Beşinci sırada Bursa var, otuz üç bin altı yüz seksen altı. Ardından sırasıyla Antalya, Kocaeli, Kırıkkale, Tekirdağ ve Kırşehir geliyor. Yozgat'ta en çok nereliler bulunuyor? Yozgat'ta ikamet eden üç yüz elli yedi bin beş yüz seksen bir kişinin nüfusu Yozgat'a kayıtlıdır. İkinci sırada Kırşehirliler var, yedi bin yedi yüz kırk dokuz. Üçüncü sırada Kayserililer var, dört bin üç yüz otuz altı. Dördüncü sırada Sivaslılar var, iki bin dokuz yüz elli dört. Beşinci sırada ise Çorumlular var, iki bin yedi yüz on. Ardından sırasıyla Tokat, Kahramanmaraş, Ankara, Konya ve Şanlıurfalılar geliyor. iki bin yirmi üç yılında Yozgat'ta üç bin üç yüz altı kişi hayatını kaybetmiştir. Buna karşılık dört bin bir bebek doğmuştur. Doğanların sayısı ölenlerin sayısından yaklaşık yedi yüz fazla. Yozgat'ın nüfusu ise iki bin iki yüz elli kişi arttı. Yani il göç almış. Bu göçün yerel seçim nedeniyle yaşanan hareketlilikle de bir ilgisi olabilir. Sıralı Ankara ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz.